Merhaba arkadaşlar.
Ya bir dur ya. Ekran neden donuyor hep ilk başlattığımda? Anlamadım. Abi hareket etme.
Aa,
Biraz bekle. Kalbimdeyim. Donuyor lan öyle. Hepinize merhaba arkadaşlar. Abi dur da. Abi bas bas durmasana.
elim kaçtı.
Neyse. Arkadaşlar bugün Standoff ikinin sekizinci bölümü.
Ne yapayım?
<laughs> Komik oldu. sekizinci bölümünü çekiyoruz. Ben bir önceki videonu, videoyu yorumlar kısmını yanlışlıkla kapatmışım.
Bugün
Ondan öncekinde Evelyn'ini çekmiştik. Evelyn'u da yanlışlıkla benim kafa gitmiş, ben durduramamışım o ee, reklamda. Neyse. <laughs> O yüzden devamı olmadı. Neyse siz de anlamışsınızdır zaten. Oradan ee, neydi?
bugün uzun uzun video çekeceğiz.
Evet. Burnuma niye elini soktu?
Sokmadım.
Süpürgeyi alıp zaten o şeye gidiyorduk. Çıkış kapısının yanında bir oda var ya kilitli. Oraya gidip üstündeki açıp oradaki kutuyu... Abi dondurdun ekranı mal.
Ben
Orayı açıp e, kutuyu alıp da yüksek bir yerden atıyorduk. Neden durmadan ekran donuyor?
sana ne yapayım?
Ablam geldi.
Sana mı soracağım? Abi iki dakika videoyu durdursana.
Niye?
Ya bir durdur. Bir durdur.
Niye?
Durdur bir.
Ne diyeceğim?
Durdur bir.
Zaten açılmıyor, durdururum. Şuna bak. Oldu. Evet. Bir takım olacağım. Oğlum takıma giremiyorum ha.
Yok amına.
Bu ne lan? Oğlum donuyor ya. Ben ekranı sileceğim. Oyunu da donduruyor. Rabia durma diye hareket ediyor. Sonra donuyor da. Bak, kapatamadım. Kapansana lan. Ha, sonunda kapat. Durmadan donmayacak artık. Aa, bombacıymış.
Aa, keşke otomatik yapsaydım. Şaka lan şaka, inanma. Biz niye üç kişi? Aa, yerle etmiş. Oha! Ay, üç kişi birden geldi. İki dört kişi oynayacağız.
Ya şu.
Adam nereye vuruyor lan? Duvarı vuruyor. Hadi gitsene oğlum.
O sanki bombayı kuruyor da.
Hı.
Allah Allah. Gideceksin.
yedi sıfır.
Gideceksin işte.
D D sıfır.
Ver.
Otomatik satın alayım mı?
Al hadi. Ben bunu.
Senin istediklerini aldım. Onu geri çevirebiliyor musun?
Evet. Son
Ama ben bilmiyordum. Orada biri vardı, gördüm. Salak. Hepiniz birbirinize. Hepiniz birbirinize. Vurun ağzına, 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 vurun ağzına, ağzına, vurun ağzına. Ve şimdi iyi oynamaya başladım. Kaybettik.
Ben senden iyi oynadım farkındaysan. <coughs> Sen bir bak kişi bile öldürüm.
Çünkü ağırdı ve üç kişi birden geldi.
Tabii efendim iki kişi değil mi de o iki kişi?
Tam iki kişi diyelim. Ama hem ben o anda dürbünden bakıyordum. Yani ikisini aynı anda göremez.
Ben kaç kişi öldürmüşüm bak.
İki.
Bak.
Evet, iki.
Bak.
İki iki.
Hı.
Sen görmüyor musun? Öyle bakınca da oluyor. Bak iki.
Ne yapıyorsun?
Parti yapıyorum.
Mesela ben iyi oynarım değil mi? Yok.
İki kişi birden çıktı sana. Şaka lan bana.
Ee, mesela gitmiş. Şunu öldürdüler.
B tarafında değil. A tarafında.
Aferin. Arkanda.
Aa! Niye bağırdın? Senin yüzünden öldüm.
Bağırma, bağırmadım ki, bağırmadım ki.
Saymıyorum. Konuştun.
Bağırmadım.
Tam savaştığında konuşma.
Tamam. Ver.
Tekrar oynayacağım.
Sen iyi olmuş kilit.
Şimdi ikişer oynuyoruz.
Hı, ne? O zaman kez oynayacak, sonra ben kız da oynayacağım.
Star Pass kazanmışız.
Bu ne ya?
elli para.
O ne demek? Şu kaç?
Star Pass. Al bu. B T Plus diyor da online şey. O merkez niye burada? Kar yolculuğu almış.
Bilmiyorum. Bu, bu ne abi? Bu ne? Öyle düşünüyorum. Diye öyle olmaz. <coughs> Diyorlar.
Öksürmüyorum değil mi? Esniyorum.
Sen bilirsin. İyi önce sen oynayacaksın. Ben burada hangi takımda daha iyi oynuyorum sence?
Kırmızı.
Nereden bildin bro?
Ben mavi ama.
Evet. Çok az.
Şaka lan şaka.
Kırmızı mı?
Ş evet. bir, iki, üç, dört, beş, beş.
Herhangi bir. Benim şarkımı açan tam
Sanki bilgisayar, sanki bilgisayar, ay sanki robot oynuyor, şuna bak. Hiç aşağı inmedi görüntü.
Şimdi.
Bu ne oğlum, bir kişi bile öldürüyorum.
Make me öyle bir şey olmuyor yani.
Yerde bir sürü silah var. Aa yok. La oğlum öyle olmuyor. Ana ben onu niye
Bak.
Oğlum geri çevirsene.
Onu geri çevirilmiyor artık. Yüz milyon sınırsız.
Sus. Savaşabilirim.
Abi beni nereden gördü hemen ya? Saymıyorum kardeşim.
Sayıyorum kardeşim.
Ben de sana öyle diyordum.
Ver bakalım. Ben seni
Rabi sana küçük bir göstereceğim bir. Ben neden fısıldayarak konuşuyorum?
bilmiyorum.
Sen öyle fısıldayarak konuşmadın. Alışmış. Alışmışım. Neden durmadan esniyorum lan ben? Uykum mu geldi? Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldi. Beğendiysen şaka lan şaka.
İşte. Hmm. Ya da
Bombacı olmuşsun.
öyle. Bom ya. <laughs> Yapacağız.
<laughs> Bombacı mülayim.
Gibileri.
Koş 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 koş.
Nedir o?
Şu anda Rabi'ye nerede? Kaçtım kaçtım vallahi kaçtım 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 savaşa gitmiyorum ben, kaçtım kaçtım. A tarafında var.
Hı, biliyorsun.
B tarafında var. Hepsini kaldılar. Aşağıda.
Peter.
Ne? B. Oğlum adam oradaydı. B tarafındaydı, görmemiş. Nasıl fark etmiyor?
Biliyordum oradan geleceğini, biliyordum.
O zaman bu gitseydin oraya.
Bir kez oynayacağım yani.
Biliyorum bu kafa. Rabi arkadaşının kafasına vurmaya çalıştı. Rabi arkadaşının kafasına vurmaya çalıştı.
Bombacı mıydı?
Evet. Arkadan geliyor. Yok arkadan gelmez. Yere bakma, yere bakma. Lan yere bakma. Uf, oğlum fark etmeden fısıldayarak konuşuyorum ben ya. Buna engel olamıyorum.
Ya ama öldürecektim, bana ne? Bu bu.
İkinci oynayışın değil mi?
Evet, ikinci oynayışımda. Bitirdim ikinci.
Ben niye buraya tekrar? Rabia Godzilla'ya dönüşerek öksürüyor.
Ne yapabilirim?
Biri var.
Abla.
Ana, aa beni nasıl öldürüyordu?
Çağırıyordu. Annem seni çağırıyordu.
Ah, ah, beni vurdu.
Abi sen kaç kişi öldürdün?
Bilmem.
Gel hadi yemek yiyoruz.
Yemek mi? Ne yemek ne yemek?
Gel çorba var geç.
Ne çorbası?
Abi kaç kişi geldi?
Ya abla dur ya.
Karnım ağrıyor. Hadi geçer misin?
Anne.
He?
Ee, video bitsin yiyeceğim.
E?
Video bitsin yiyeceğim.
Ne yapacağım?
Video bitsin yiyeceğim.
Anam dur canım değil. Ne mi yıkmaya gidiyorsun ne Rabia? Al sobaya istersen ben ev soğuk mu?
Hadi bakalım.
Ne koyayım, çorba mı koyayım, pilav mı?
Ben oynuyordum ya.
Sanki iki kez oynadık.
Eh?
Sen, sen ikinci oynayışın.
Yo birinci oyun.
Yo, ikinci oynayışın.
Evet ikinci oyun.
Yaklaşın kardeş.
Bir sus.
Şu ekmekleri arala. Yine şu ekmekleri arala.
Hayır senin ben
Sayarım.
saymam.
Sayarım.
Saymam.
Sayarım.
İkinci oynayış.
Hmm. Sen ne?
Neyse. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı.
Bana ıslak mendil getirir misin?
Oyun yanlışlıkla çıktı. Neyse.
Ekmekleri vereyim mi?
Dahaki videomuz Evelyn. Onu da şimdi çıkarız.
Bok evinin değil.
Neyse. Sonrasında Free Fire çıkacağız.
Hı.
Videomuz bu kadardı.
Hı.
Beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.